Burada birçok sporun kökünü anlatırken, turnuvanın hikayenin kökünü anlatırken Fransa'ya ve Frankofoni'ye bağlanıyor. Bu şeydir ya, seçilmiş kişi.
Evet.
Armağan'la sizlere yaz sıcağında da e, ulaşmaya devam edeceğiz biraz daha. Sokrates'e hoş geldiniz. Bir başka M G işbirliği hazırladığımız Sıkça Sorulan Sorular programında da sizlerle beraberiz. Yine Armağan Ökünç sorularınızı yönlendirecek. Ben Caner Eler, yanıtlamaya çalışacağım. Ve artık spor ansiklopedisinde sizin sorduğunuz sorularla beraber sezonun sonuna doğru yavaş yavaş geliyoruz ama daha var yolumuz, değil mi Armağan?
Var abi. Daha var.
Hatta bugün e, yeni bir aracımızla geldik programa. Çok hoşlandık.
Şahaneydi.
Hatta M G yetkililerini tehdit mi etsek bize bir hafta <laughs> bu aracı verseler piyasa mı yapsak dedik. Yani hakikaten çok havamız oldu gelirken yolda. Çok laf bile atıldı bize bu araba sayesinde diyelim.
Ger- gerçekten çok iyi araba.
Yani.
Aynen öyle.
Yani.
O, o araba yüzünden değil, senin karizman yüzünden de ama olsun.
Ha aynen, emin ol. <laughs> Emin ol.
Yani yine de araba mükemmel bir deneyimdi.
Çok iyiydi ya. Neyse. Bu arada hakikaten şey olsun diye söylemiyoruz.
Gerçek, gerçek.
Nedir ona? Reklam olsun diye bayağı iyiydi yani.
Çok iyiydi abi.
Neyse böyle. Ben, ben ki arabayı kullanmayan insanım, rahatım, kopilot. Çok rahat ettim yanında.
Mükemmeldi abi.
Evet. Başlıyor muyuz?
Valla başlayalım hızlıca.
Hadi başlayalım. Ben yoğun bir seyahatten geldim. Yorgunluk var. İnşallah hafızamda doğru hatırlarım bazı şeyleri.
Onunla ilgili soru da soracağım. Onunla ilgili de soru soracağım.
Tamam.
Ama Çağatay Ünal'ın sorusuyla başlıyorum. Futbol toplarının renk tonları ligden lige ekseriyetle değişirken basketbol toplarının rengi neden hep aynı? Ne zamandır bu renkte?
Güzel soru aslında. Böyle gö- gö- şey gözümüzün önündeki bazı şeyleri daha az böyle merak etme şansımız olur. Sanki kanıksarız hep böyleymiş gibi. Hakikaten basketbol topları eskiden turuncu değilmiş. Yani bin dokuz yüz galiba ellilerin sonu, elliler ortasından önce zaten deriden genelde yapıldığı için, tabii şimdi teknoloji geliştiği için hala bu arada en üst seviye basketbol liglerinde, işte N B A'de, Euroleague'de, hani üst seviye profesyonel liglerin hepsinde deri toplar kullanılıyor. Ama deri malzeme işte bin sekiz yüzlerin sonu, bin dokuz yüzlerin başında ilk toplar yapılırken tabii deriden yapılıyor. O zaman zaten sentetik veya diğer endüstriyel malzemeler bu kadar gelişmiş değil. Renk de genelde daha o derinin rengini alıyor. Koyu, çok koyu bir kahverengi oluyor. Hatta ben e, şeyde oynarken, e, altyapıda, İTÜ'de e, biz oynarken bizim bayağı eski toplarımız vardı. Ta yani O, o kaç yıldır orada olan çok koyu şeydi. Kahverengi böyle hani normalde oynanan toplar gibi değil ama kaliteli toplar. E, velhasıl bin dokuz yüz ellilerin sonunda da artık hani e, televizyon yayınları da yavaş yavaş başlıyor Amerika'da. Bir yandan seyirci tabii ki artıyor. E, izlerken daha seçilebilsin. Ee, özellikle salonda da yani oynarken, hatta koçlar bile oynarken seçilebilsin diye N C A A'de hangi takımın koçuydu? Butler Üniversitesi'nin koçu galiba. Bir e, şey önerisi getiriyor. Ya turuncuya mı çevirelim diye bir fikir getiriyor. Hakikaten turuncu yapılıyor ve çok beğeniliyor. E, bugünkü o turuncu tonunu aldığı hikaye buradan bir N C A A, e, yani Amerikan Kolej Basketbol Ligi Birliği Ligi'nden gelen bir hikaye. Sonra Amerika'ya yerleşiyor bu. Zaten basketbolun çıktığı yer yani Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey Amerika. İşte N B A'ye de öyle gidiyor. Bir tek arada mesela A B A ligi var. Bu altmışlar sonu yetmişler ortasına kadar devam eden, N B A ile çekişen sonra birleşen e, lig. Orada e, hat belki seyircilerimizden bazıları izlemişlerdir. Hani e, eski görüntüler, belgeseller, işte doktor J'in falan böyle smaç görüntüleri vardır Julius Erving'in. Renkli toptur. Bu şey üçlük yarışmalarında da son top, hani renkli top kullanılan top gibi böyle işte mavi, kırmızı, beyaz gibi bir renkleri var. Hani böyle özellikle şey döndürerek şut attığında o fırfır gibi bir şey var. Çok hoş aslında, estetik. Ama o bir tek orada deneniyor. Sonradan tamamen o turuncu top yerleşiyor.
İnsana biraz plastik top hissiyatı veriyor onlar alışkanlık yüzünden.
Şeyi diyorsun değil mi? Evet.
Bakkaldan alınmış gibi böyle sanki dandik topla oynuyorlar gibi geliyor.
Bu çünkü kırtasiyelerde veya işte bakkallarda ya da yazlık yerlerde o toplar satılır ya.
Evet. Evet.
O renk, renkli renkli satılır, ondan dolayı abi.
Evet, evet.
Normalde çünkü hani işte asıl orijinal top dediğinde o biraz koyu tok bir turuncu vardır. Açık da turuncu değil. Açık turuncu olunca da onu hissedersin o renk tonu kaydığı zaman.
Evet.
Hikaye buradan geliyor. Ondan sonra da yerleşiyor bütün dünyaya. Bütün profesyonel önemli liglerde basketbol topunun rengi genelde turuncu olarak yerleşiyor.
Çok teşekkür ettim. Sıradaki soruyla devam ediyorum. Yüzmede taper tam olarak nedir ve niçin çok önemlidir?
Hmm.
Sevgiler, saygılar Ali Tiryakioğlu.
Burada da birkaç kez kullandığımız bir deyim. Aslında sadece yüzmede değil, tabii yüzme, yüzme ve dayanıklılık, özellikle uzun süre dayanıklılık veya bir dönem kısa bir aralıkta gösterecek performans için kullanılan bir şeydir taper deyimi. Mesela olimpiyat oyunlarındaki birçok spor için kullanırız ya da bir turnuva öncesi. Ya futbol, basketbol için çok kullanmayız çünkü o başka türlü bir şey. Ee, yüzmede özellikle sorduğu için söylüyorum. Taper'ın anlamı bu arada terim olarak inceltmek, e, azaltmak tarzında bir, o mealen bir e, anlamı var. Tapering veya taper terimi de spora şöyle geçiyor. Mesela bir yüzücü sezon içerisinde e, her zaman yarışmıyor. Belli yarışmaları var. E, mesela ne bileyim, e, Amerikalı bir yüzücüye ele alalım. İddialı bir Amerikalı yüzücü. Bir e, N C A A'de yarıştığı yarışlar var ve e, şey oradaki Amerikan seçmeleri var. Hani olimpiyata veya dünya şampiyonasına gidecekse seçmeler yapılıyor. Özellikle olimpiyat seçmeleri olimpiyat kadar iddialı ve önemli bir şeydir. Amerika'nın en önemli özelliği de şeydir. Bu tip sporlarda liyakatı çok yüksektir. İlk üçe girersen gidiyorsun. İstersen şey ol, O anda dünya rekortmeni ol, dördüncü olursan kadroya giremiyorsun. Öyle bir durum var. Ee, bir o, bir de olimpiyat veya dünya şampiyonası var. Bunlara doğru da antrenmanları çok yoğundur zaten yüzmenin. Tam bu işte büyük şampiyonaya gelecek diyelim. Onun bir ile üç ya da iki ile dört hafta öncesinde antrenmanlarını yavaşlatır. Azaltır kademe kademe. Çünkü eskiden aslında şöyle algılanırmış. Yani son ana kadar iyi antrenman yap. İşte böyle bir algı varmış. O zaman iyi performans gösterirsin. Halbuki sen aslında vücudu sürekli yorduğun için son ana kadar öyle yüksek seviye antrenman yaptığında, yoğun keskin antrenman yaptığında müsabaka esnasında vücudun göstereceği performansı gösteremiyor. Çünkü yorgun oluyor yani. Vücudun rejenerasyon geçirmesi lazım, kendini toparlaması lazım. Sen zaten bir kas hafızası bir antrenman yapıyorsun. Ee, sonradan şey keşfediliyor. yirmi otuz yıl önce artık spor bilim, bilimle spor iyice temas etmeye başladıktan sonra doping dışında <laughs> değil. Yani yararlarını gördükçe, pozitif yararlarını aldıkça aslında son bir iki üç haftada e, biraz bunları azalttığında vücut kendini toparlıyor ve sen o antrenmanın yararını asıl o zaman görüyorsun müsabaka esnasında. Hep taper yapar yüzücüler. Bu çünkü hedef turnuvalar, hedef yarışlar vardır. Ona istinaden antrenman ayarlarını yaparlar. Tapering dediğimiz sistem bu aslında. Antrenman yoğunluğunu kademe kademe yarışmaya doğru azaltmak. Uzun mesafe koşucuları, endurance yani yüksek dayanıklılık gerektiren, yüzme de onlardan biri. Ee, bu tip sporlarda özellikle tapering çok kritik bir şeydir. Sezon içinde bir iki tapering de yapabiliyorlar bu arada. Sadece bir tane değil. Yani antrenman azaltma sistemi. Bunun üzerinden giden bir olay. Özellikle olimpik sporcular için çok kritik bir şeydir onu ayarlamak. O yüzden antrenörleriyle bunun ayarını daha önceden konuşurlar, planını yaparlar. İşte yüksek irtifa kampına giderler mesela. Ee, kırmızı kan hücrelerini geliştirmek gerekir. V O iki max değerleri sürekli değerleri ölçülür ki ona göre ayarlanır. Öyle.
Çok teşekkür ettim.
Bu, bak buralardan da sorular gelebilir bu detaydan da.
Vegan Vegan Çene'nin sorusuyla devam ediyorum. Ljubljana'daki efsane maçı yerinde izlediğinizi biliyorum ve voleybolla ilgili soru sormak istiyorum.
Hmm.
<laughs> Paola Egonu'nun voleybol dünyasına girişi doksanlar sonu iki binler başındaki Williams kardeşlerin tenis dünyasına girişi gibi geliyor bana. Hmm. O zaman da Williams'ların karşısındaki herkes çaresizlik hissediyordu. Bağlayacak olursak soru şu: Paola Egonu'nun da Williams'lar gibi filmini çekerler mi? Yönetmen ve oyuncu önerilerinizi alabilir miyim?
Sondan başlayayım. Yani hikayesiyle, başardığıyla şu ana kadar ki daha yirmi üç yirmi dört yaşında olması lazım. Yani doksan sekiz doğumlu galiba Egonu. Çok genç yani hani spor için hala. Ee, şu anda geldiği yıldız konumu, başka toplumsal ve kültürel olarak simgelediği şeyler açısından baktığında bence çekilebilir. Belki kariyerin sonuna doğru yap- yaptıkları daha da film hikayesi olacaktır, onu bilemiyorum. Ama e, kim oynar? Bu şeyde e, Oscar'a da aday oldu, aldı mı? E, oynamıştı. Kadının adını unuttum ya. Sonra bak şey yapayım. E, yorumlara gelirse altına yazayım.
Tamam.
Lupita N'yongo muydu? Lupita N'yongo galiba hanımefendinin adı. Egonu'yu güzel oynayabilir gibi geldi bana. Ama şu an ismini yanlış söylüyor olabilirim. İki, iki sene önce falan Oscar'a da aday olmuştu galiba. Bu şey e, Brad Pitt'in yapımcısı olduğu şeyin oynadığı. Michael Fassbender'ın Ee, ırkçılık üzerine de bir filmdi ama neyse şimdi uzatmayayım. Velhasıl asıl Egonu'ya ve voleyboldaki o simge mevzusuna, Williams mevzusuna gelirsek aslında siyah oyuncular, e, Afro-Amerikalı oyuncular e, daha önce voleybolda oldu. E, özellikle Küba'nın zaten çok önemli bir ekol olduğunu söyleyelim voleybolda. Yani Küba'nın e, siyah ırk olarak da e, sporda varlığını biliyoruz malum. Hatta onlardan birisi de Taismar Agüero'dur. O da çok özel bir oyuncuydu Aguero. Böyle iki binlerde falan çok meşhurdu diye hatırlıyorum. Ona şey denirdi, acayip lakapları falan da vardı. Fenomeno falan denirdi yani çok özel. Türkiye'de de oynamıştı bu arada. Sonra e, Küba'da istediği şeyi bulamayınca e, İtalya'ya göç etmiş, İtalya vatandaşı olmuş. İki milli takımda da galiba dünya şampiyonluğu yaşamıştı. Yani o siyah sporcu, voleyboldaki siyah sporcu etkisi anlamında aslında öyle bir etkisi vardı ama bence Egonu geldiği dönem işte sosyal medya, e, işte e, açıkça L G B T birey olduğunu açıklaması, e, işte sevgilisiyle Instagram'da rahat rahat pozlarını koyması. Yani İtalya'nın bir de o anlamda muhafazakarlığı, İtalya Katolik Kilisesi'nin merkezinde yani Vatikan'da ama Vatikan'da İtalya'nın göbeğinde Roma'da yani hani e, <laughs> dünyanın en küçük ülkesi ama sonuçta İtalya Katolik mezhebinin o daha hani bu konularda daha nasıl desem katı ve muhafazakar olan mezhebin e, açıkçası tam göbeğinde bu tip şeylere çok sıcak bakılmayan bir yerde. Ama açıkladığı İtalya'da bir fenomene dönüştü. Sadece sporcu kimliğiyle işte e, bir kere bir göçmen. Anne babası Nijeryalı Egonu'nun. E, göçmenlerin ve e, şeylerin yaşadığı malum. İtalya'da ırkçılığın kökleri malum, faşizmin ve ırkçılığın kökleri malum. Hala da stadyumlarda, spor sahalarında bunun problemleri hala hala görülüyor.
Çok görüyor.
Hala Mussolini'ye ve e, onun etkilerini her yerde görebiliyorsun. Ona hala e, inanan ve onun İtalya'nın aslında muhteşem dönemini yansıttığını düşünen İtalyanların olduğunu da biliyoruz malum. İtalya'nın kültürü ve sosyolojisi ve tarihiyle de alakalı bir şey bu. O nedenle de İtalya'dan böyle bir siyah sporcunun çıkması ve milli takımda Avrupa şampiyonluğu yaşaması, milli takımın lideri, yıldızı olması, o statüde olması bu dediğim hikayeden falan çok öteye gidiyor. Yani Williams'ların başka bir versiyonu olabilir, evet. Güzel bir benzetme bence de. Fena bir benzetme değil. Amerika'daki siyahların yaşadığı ayrımcılığı, ırkçılığı düşündüğünde onların tenisin çok beyaz bir spor olması, hep burada konuştuk.
Evet.
Oradaki öncülüğü ve bariyeri daha önce kıranlar oldu. Bahsettik işte Arthur Ashe'ti. Ee, başka oyuncular da vardı, siyah oyuncular. Ee, ama Williams'lar başka bir boyuta taşıdılar diyelim. Şimdi bence Egonu da ondan öncekilerde gelenlerin üzerine taşıdı o simgeyi. Şimdi Türkiye'ye de bu arada transfer olduğunu hatırlatalım. Seneye Vakıfbank'ta oynayacak. Hakikaten canlı izlemek de çok acayip bir deneyim. Ee, yani o dikey sıçraması çok özel bir voleybolcu. İtalya'da o getirdiği etki, fenomenliği, e, o algıyı kırması da bence çok önemli. Hem e, farklı ırka karşı. E, çünkü kendisi röportajlarını anlatıyordu yanlış hatırlamıyorsam. İşte annesiyle falan çıktığında sokağa herkes bize farklı bakardı. Hissederdim o problemi, hani bakış açısını. Onlarla mücadele etmek beni çok kuvvetli kıldı diyor. Zaten takım içinde şeymiş böyle, hani çok kuvvetli birey olarak bilinirmiş psikolojik olarak da. Mesela bu konuda Voleybolda şey de var. E, boy fizik aristokrasisi de var diyeyim. Mesela çok uzun boylu değilsen belli şeylerde seni başta almayabiliyorlar. Bunu mesela Vakıfbank'ta en son Şampiyonlar Ligi finalinde M V P olan Gabi yaşamıştı. Ben de Gabi ile bir röportaj yapmıştım Sokrates'e. Şeyi anlatmıştı. Boyu kısa diye almıyorlar. Gidiyor futbol oynuyor, tenis oynuyor, bir sürü spor yapıyor. Kendini fiziksel olarak başka alanlarda geliştiriyor. Ve içindeki güç öyküsü anlamında hem Egonu hem Gabi çok özel öyküler. Biri yani son Şampiyonlar Ligi finalinde M V P oldu. Biri zaten son dönem herhalde en büyük voleybol yıldızı diyebiliriz Egonu için tüm dünyada. Ve e, kadın sporcular anlamında ikisi farklı yollardan aşıp içindeki gücü kullanarak, engelleri aşarak. Biri bir seksen boyunda bir smaçör. Yani öyle bir sıçrıyor ki Gabi olağanüstü ve kendinden daha uzun smaçörlere ve fizikteki oyunculara karşı tekniğini, oyun zekasını, oyun aklını, mental gücünü o kadar iyi kullanıyor ki takımı toparlayan da bir bağlantı rolü de var. Hafif bir fahri kaptanlık da yapıyor bence saha içinde. Ve e, en kırıldığı anlarda takımı yukarı çeken isim oluyor. Zaten son sette inanılmaz oynadı. Bütün kritik sayıları aldı Gabi. Bütün oyuncular çok iyiydi yani işte Zehra'sından Isabel Hakkı'na, e, Cansu'sundan e, Ogbogu'suna hepsi çok iyiydi. Ama Gabi şeyi görüyorsun orada o e, bütün orada toparlayan, e, mesela Fenerbahçe serisinde de en kritik yerde döndüren, hareketi başlatan isimlerin başında geliyor Tuğba ile beraber, Tuğba Şenol ile beraber. E, Egonu da başka türlü bir hikaye. Bence çok ilham verici ikisinin de öyküsü. Onları da aktarmak istedim hazır. Soru da çok güzel gelmiş. Yani Egonu'nun e, <clears throat> buradaki simge konusunda güzel bir benzetme yapmış seyircimiz de.
Teşekkür ettim abi. Aziz Selim Şimşek'in sorusuyla devam ediyorum.
Bugün ekstra sıcak ya. Niye böyle oldu? Havanın sıcaklığı bizi stüdyoda mı vurdu?
Hava oldukça sıcak abi.
Evet.
Aynen. Aziz Selim Şimşek'in sorusu. Hı. Senin gibi Frankofonların yüreğinde bir yara <laughs> biliyorum ve bu soruyu üzülerek yöneltiyorum.
Sor abi.
Fransızlar ne zaman Tour de France ve Roland Garros'u kazanacak?
Ya evet. Çok tuhaf aslında. Burada birçok sporun kökünü anlatırken, turnuvanın hikayenin kökünü anlatırken Fransa'ya ve Frankofoni'ye bağlanıyor. Ama kendi terzi kendi söküğünü dikemez misali. Teniste erkeklerde bin dokuz yüz seksen üçten bu yana kendi turnuvalarını, en büyük turnuvalarını, yani Roland Garros'u kazanamıyorlar. Yannick Noah'tan bu yana. Yani Yannick Noah'ın oğlu oldu. Joakim Noah N B A'de oynadı.
Aa, onun babası mı?
E, emekli oldu. Evet, Joakim Noah.
Wow.
Aynen. Emekli oldu. Hala Fransız şampiyon <laughs> çıkmadı yani. Çocuk şey olsa ama o da çok iki metre üzeri. Yani tenis oyuncusu zor. Yani Ivo Karlovic falan var iki sıfır sekiz de sadece ace atıyor. Sahada hareket etme anlamında zorlanıyor. Ee, e, kadınlarda da Mary Pierce'dan bu yana kazanamadılar yanlış hatırlamıyorsam. O da iki bindi galiba tarihi Roland Garros. O da çok eski yani yakın değil. E bir yandan Tour de France, yani Fransa bisiklet turu adı üzerinde bisikletin kökleri açısından Fransa bambaşka bir ülke. Fransa bisiklet turu en büyük bisiklet olayı. Hatta dünyadaki en büyük spor olaylarından bir tanesi. Her sene düzenlenen en e, büyük spor olaylarından bir tanesi. bin dokuz yüz seksen beşten bu yana, Bernard Hinault'dan bu yana Fransız şampiyon çıkaramıyorlar. Bunun sebepleri tabii burada programın süresini aşacak şekilde e, sosyolojik nedenleri var ya da toplumsal nedenlerinden bir tanesi şu. Ondan bahsedeyim.
Geçmişten o kadar büyük başarılar var ki Fransız sporcuların hem teniste hem bisiklette, özellikle o kendi turnuvalarında. Sonraki her çıkan sporcu, yani bu şey oluyor ya, yeni Messi, yeni Maradona gibi muhabbet var ya şu anda, ya da yeni Ronaldo kim? Hep birine benzetiyoruz yani Mbappe'yi, Haaland'ı konuşurken bile bunun üzerinden konuşuyoruz. Fransa'da herkesi, bütün çıkan yeni yetenekleri hep bunun üzerinden bir baskılamayla karşılıyorlar. Hep bunun üzerinden röportajlarda da okuduğum için hani neden başarılı olamayan birçok yetenek var diye. Yetenek sivriliyor, potansiyel var. O potansiyele ulaşması için hep yayınlarda da çok konuşmuş, konuştuğumuz bir şeydir. Fransız bisikletçinin çık-, dışarı çıkması gerektiğinden hep bahsederiz. Çünkü genel klasmancı olmak için sabra ve şeye ihtiyacınız var. Ee, biraz bu anlamda o baskıyı karşılamayı bilmeniz gerekiyor.
Yani o şeyde iki üç sene önceki Tour de France'da Thibaut Pinot'un yarış dışı olduğu an, yani sadece yarış dışı olduğu için ağlamıyordu.
Çok yoğun bir yani baskıyla karşılaşıyorlar. Aha. Ha, çok güzel örnek. O stresi görüyorsun değil mi?
O baskı yani perişan etmişti adamı yani.
Bir ara zaten Thibaut, bak çok güzel örnek Thibaut Pinot. Ee, bir ara Fransa turuna gelmedi iki sene. Sadece İtalya turuna gitti. Giro'ya ki biraz nefes almak için. Yani Fransa'daki o... Çünkü Fransız basını, Fransızlar da sürekli toplum olarak o şeyi bekliyorlar yani. Aa, Richard Gasquet çıktı, dur. E de tekel backhand'i var, Federer gibi oynuyor. Hemen yeni bir şeyimiz var. İşte en son Tsonga emekli oldu. Yani belki o baskı olmasa olacaktı bir Grand Slam şampiyonu. Bir de döneme, öyle bir döneme denk geldi ki onlar. Yani işte bin dokuz yüz yirmilerde galiba Fransızların Roland Garros'u domine ettiği bir dönem var erkek tenisçilerin. Onlara işte üç silahşörler artı D'Artagnan, dört silahşörler deniyor hatta. Form, mas, kat, kat musketer diye. Bir tanesi René Lacoste'tur bu arada. Sonra işte markasını kuran. Şimdi isimlerin hepsini net hatırlamıyorum. Heykelleri vardı Roland Garros kortunun önünde. Abi e, Gilles Simon çıktı, Tsonga çıktı, Gael Monfils çıktı, Richard Gasquet. Bu dörtlü bir anda ilk yirmiye girdiler dünya sıralamasında. Hemen e, dört silahşör benzetmesi yaptılar. Bitti orada. Yani herifler o baskıda e, ondan sonra bir daha kendilerine gelemediler. Yani çeyrek final, yarı final oynadılar. İşte Tsonga finalde oynadı galiba, Avustralya çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Ama yani sadece baskı değil ama ana sebeplerden bir tanesi bu. Onu kıracak e, bir şey arıyorlar. Bu şeydir ya, seçilmiş kişi.
Evet.
<laughs> Hep bir chosen one deyimi vardır ya. Ya onu hem teniste hem bisiklette bekliyorlar.
Tamam, ben sana sorayım.
Hı?
Senin öngördüğün bir baskı da biz yükleyelim buradan omuzlarına, izliyorlarsa Fransız sporcular.
Hayda.
Senin öngördüğün kadınlar tenisinde, erkekler tenisinde ya da bisiklette bu organizasyonda şampiyon olabilme ihtimali en yüksek Fransız kim?
Şu an öyle bir potansiyel henüz gözükmüyor.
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 Anladım. Çok üzücü.
Yani şu sene, şu dönem Slovenler <laughs> Fransa turunu domine edecek gibi gözüküyor. Ee, teniste ise çok globalleşti. Bence ha bir de o var. Eskiden belli ana ülkelerin daha etkili olduğu dönemler var. Hem bisiklette hem teniste. Ama o kadar küresel, küreselleşti ki bu sporlar. Hatta bazı ülkelerin içindeki farklı etnik kökenlere de gitti. Amerika'nın siyahların daha fazla devreye girmesi gibi mesela örnek verelim.
Ya o nedenle de artık öyle ana e, ana akım ülkeler diyeyim belli sporun öyle eskisi gibi sürekli şampiyon çıkarmaları kolay olmuyor. Amerikalılar mesela, biz Fransa'da konuşuyoruz. Amerikalılar da uzun süre bir Grand Slam kazanacak, bırak Amerika açığı bir Grand Slam kazanacak tenisçi yetiştirmekte çok zorlandılar. Andy Roddick, Andy Roddick gitti uzun süre, hatırlayacaksın. Son dönem yeni nesilden birkaç oyuncu çıktı ama hala mesela o konuda tam bulamadılar.
İngilizlerin Wimbledon'ı.
Bravo. Ya Britanyalılar tenisi, tenisin göbeği yani e, Fransa ile beraber yetmiş yedi yıl sonra Andy Murray Wimbledon'ı kazanabildi.
Koçların başarısına çöktüler falan.
Yani yetmiş yedi yıldı yanlış hatırlamıyorsam. Şeyden sonra işte meşhur adamın adını unuttum şimdi. Ee, neyse kafa gitti. Durum bu.
Teşekkür ediyorum. Lighthouse'un sorusuyla devam ediyorum.
Olur abi.
Yıllardır merak ettiğim bir konu var. Etnik bir soru. Tüm Güney Amerika ülkelerinin milli takımlarında siyahi oyuncular varken neden Arjantin'de yoktur?
O.
Cevap çok sporla alakalı olmayabilir ama merak işte demiş.
Evet, tam sp- yani sporla pek ama sporu etkileyen bir durum diyelim. Şöyle, bunu şeyde okumuştum. Ee, bu iki bin on dört müydü? Tabii. Ee, bu, bir tane birisi yazmıştı bunu ya. Ee, bütün işte dediği gibi seyircimizin, yani e, Peru'ya gidiyorsun, Kolombiya'da e, her birinde, Brezilya zaten direkt. Siyah Şili'de bile var. Bile diyorum hani Arjantin'e çok yakın, daha hani güney e, yarım e, güney tarafında Güney Amerika'nın. Siyah oyuncular bir şekilde görüyorsun, bir veya iki veya daha fazla hatta. Arjantin'de aslında geçmişte e, yerli Amerika, e, Arjan yani Güney Amerikalı veya işte Afrika'dan göç etmiş, getirilmiş, işte köle olarak aynı Amerika'ya, Karayiplere ve sonra Amerika'ya giden, bu Amistad filminde veya işte hikayelerin anlatıldığı gibi var. Siyah kökenli, ya da siyah toplum kökeni ama ciddi bir e, bin sekiz yüz yıllarda e, şöyle anlatayım. Avrupalı, beyaz Avrupalı ve Avrupa merkezi gözükmeyi çok isteyen bir ülke olarak biliniyor Arjantin kültürü olarak. Farklı olarak diğer Güney Amerika ülkelerinden. Avrupa köklerini, çünkü bin sekiz yüz yıllar ve bin dokuz yüz yılların başında yedi ile on milyon arası göçmen alıyor İtalya ve İspanya'dan. Ağırlıklı bu iki ülkeden, çok büyük ağırlıklı. Bu, bu iki ülkenin o daha beyaz diyeyim ağırlıklı toplumu, zaten kölelik de var bu arada. Aynı Amerika Birleşik Devletleri gibi. E, Arjantin'de de kölelik var. Brezilya'da da olduğu gibi. E, iki tane olay etkiliyor. O okuduğum yazıda vardı. Ya Ekonomist'te çıkmıştı. Bir Arjantin incelemesi vardı. Şimdi tam net hatırlamıyorum. Yanlış referans vermiş olmayayım. E, ya da e, başka bir Time'da falan olabilir. Neyse, şey anlatıyordu orada hikayede. Ee, bir, bir sarı humma e, salgını oluyor ve orada Paraguay'la savaşıyor Arjantin. Orada da klasik ön birlikleri hep siyahlardan oluşturuyorlar ve büyük bir toplumsal olarak azalma oluyor şey nüfus olarak siyahlarda. İkinci de e, siyahlarından hoşlanmayan, gerçekten ağır e, ırkçı olan e, o beyaz göçmen toplum e, şey yapıyor. E, Resmen nötralize ediyor siyahları. Hep beyazlarla e, evlenmelerini veya beraber olmalarını istiyorlar ve e, yeni nesillerin yavaş yavaş siyahlıklarını kaybetmelerini sağladıkları bir şey var. E, bunu uğraştıkları ilgili bir teori, bir tarihte böyle bir bilgi var. Bildiğin bayağı siyah toplumu azaltıyorlar, yok ediyorlar. Amerika'da hani kanında birazcık siyahlık varsa siyah kabul edilirsin. İşte melez siyah hani ondan sonra. Arjantin'de kanında biraz beyazlık varsa beyaz kabul edilirsin. Yani siyah, siyah hiç kabul edilmezsin. Hani siyah kabul edilmek bir ayıp gibi bir şey olarak kabul edilir. Bu tabii bu toplumun şu anki dinamiklerine nasıl etki ediyor ayrı mesele. Ama öyle bir gelmiş ki e, şu anda Arjantin nüfusunun yüzde sıfır nokta üçünü mü dördünü mü ne oluşturuyor siyahlar? Sadece yedi yüz bin mi galiba ya da sekiz yüz bin e, siyah var. Onların arasından da o sporcu, futbolcu anladığım kadarıyla çok çıkmıyor. Basketbolcu da yok bu arada. Sadece futbolcu değil.
Zaten seyircimiz parantez içinde futbol, basketbol, voleybol diye belir- hiçbirinde yok diye belirtmiş yani.
Evet, yok. Yok.
Evet.
Yani bir gün çıkması için o siyah toplumun artması, toplum içinde ya bildiğin yok edilmişler belli şekillerde. Farklı bazen ya doğrusu ya yok olmuşlar ya yok edilmişler. Yani ciddi bir şey söz konusu.
Çok üzücü.
Ağır bir tarih bu arada. Ve bunu Arjantinlilerin kabul etmediği söylenir. Hani e, tarih yazımı biliyorsun farklı şekillerde yazılabiliyor. Ben sadece bu anda bu kesin bilgidir diye söylemiyorum. Böyle bilgiler var, böyle tarih anlatımı var. Arjantinler bir kısmı bildiğim kadarıyla kabul etmiyorlar bu hani siyahları tamamen şey ama çok ağır ırkçılık, çok ağır şey var, e, kölelik var bin sekiz yüzlü yıllarda o. Bizim çocukluğumuzda Brezilya dizileri meşhurdu.
Evet.
Sürekli bir kölelik üzerinden hikaye anlatılırdı.
Evet.
İşte Köle Isaura ya, Köle Isaura.
Isaura. Isaura. Aynen.
Aynı o kültür Arjantin'de ama Brezilya'da o o kadar şeye gitmiyor. Arjantin'de çok ciddi bir merkeziyetçi Avrupalılık, bir beyaz Avrupalılık hissiyatı, o kültürü yayma e, ve onun dominant olma isteğiyle e, siyahların aslında resmen nüfustan e, silinmesi var yani toplumdan. Afro Arjantinli diye bir deyim var yani ama yoklar artık. O da spora da yansıyor. Aslında çok ağır bir tarih öyküsü de e, ama spora yansımaması da zor.
Evet abi gerçekten.
Oradan sormuş seyircimiz.
Teşekkür ettim. Hı. Arda Mevlüt Yüce'nin sorusuyla devam ediyorum. Avrupa'daki taraftar kültürünün Amerika'dakinden farkı nedir? N B A'deki Avrupalı oyuncuların genelde N B A'deki taraftar baskısı Avrupa'ya göre yok sayılabilecek kadar az diyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bu Amerika'daki sporun şehir, eyalet üzerinden yayılması, hatta okullardan gelmesiyle beraber algısını daha eğlence, daha entertainment, hatta televizyonla beraber iyice oraya kaymasıyla beraber ya, aidiyet hissetme, hayatını oradan tanımlamayla ilgili bir mesele. Öyle tanımlamıyorlar. Onlar için hayatın o anda bir parçası, aileyle gidiyorlar, işte kendileri gidiyorlar. Bir şehrin parçası olarak takımlarını izleyip destekliyorlar işte. Go Dubs diyorlar Warriors'a gidip işte ne bileyim Go e, Knicks diyorlar. Ama şöyle bir şey var. Belli Amerika'yı çok şey almamak lazım, homojen almamak lazım.
Evet.
Belli eyaletler homojen. Mesela işte Texas'a gidin, Houston'a gidin, San Antonio'ya gidin, bir kesit alın. Hangisinin hangi şehirde onu anlayamaz. Hakikaten aynıdır. Yani işte alışveriş merkezi alın, şey alın, yol alın, aynıdır ya kaldırımlar falan. Ee, ama mesela Seattle'a gidin, Portland'a, New York'a, Boston'a, Miami'ye, buralar daha kendine özgü yerler.
L A de biraz öyle diyebilirsin. Ama L A dediğin şey çok büyük bir yer yani. Ee, buraların mesela kültürü daha farklı. Yani Boston'da hakikaten bir seyirci, bir taraftar, bir aidiyet hissi daha var. Çok eski bir şey. Bir de Avrupa'dan gelenlerin geç göçmen nüfusun köklerinin oradan olmasıyla beraber. O yüzden böyle çok genel bir Amerika değerlendirmesi bu kadar homojen yapmamak lazım. Amerika'da taraftar kültürü biraz daha aidiyet, daha tezahürat, daha bağ, bağ, bağlılık daha şeyde var, okullarda, kolejlerde var. Biliyorsun yani işte bu Duke, North Carolina maçları çılgın olur.
Onu, onu diyecektim ki
Kolej basket şey futbolu maçları da acayip olur. Kolej Amerikan futbolu.
bir kere ben şeyde Toyota Center'da bir Houston Rockets N B A maçı izlemiştim.
Hı.
Aynı hafta bir de e, N C A A maçı izledim.
Ha, fark vardır.
Houston'da yine. Yani akıl almaz bir fark var ya. N C A A tribünleri Rockets'ın seyircisinin yüz katı falan daha ateşliydi. Yani inanılmaz bir fark vardı arada.
Aynen abi. E, o yüzden hani oranın taraftar kültüründe eğer bir aidiyet, bir o kül-, tribün kültürü bakacaksan tabii ki Avrupa gibi bulman zor. Hayatlarını bunun üzerinden tanımlamıyorlar ama okula aidiyet olmak başka bir şeydir. Ya benim eşim de mesela Ohio State mezunu. Yani nerede Ohio State'li gelse bir onların bir şeyi var, sembolü bir şey var, birbirlerine sembol falan yapıyorlar. Yani öyle bir aidiyetten bahsediyorum. Yani dünyanın neresinde olursan ol, o, o okul bir de çok büyük okul Ohio State, spor açısından da çok büyük. Yani benim eşim de olimpik yüzücü işte. Ee, Amerikan futbol takımı, basket takımı falan acayip yani büyük bir okul. Ee, onları şeye götürüyorlar yüzücü olarak takıma, Amerikan futbol maçına götürüyorlar. yüz bin kişilik stadyum. yüz bin kişilik stadyum şeyin yok. Ee, N F L takımlarının bazılarının yok yani. Hani o büyük stadyumlar daha çok kolej takımlarının oluyor. E, Avrupa'daki taraftarlık kültürü çok geniş bir sorunun cevabı. Yani İtalya'ya ve İngiltere'ye dayanan ultras kültürü özellikle İtalya'dan Amerika, İngiltere'ye gidiyor. Meşhur o İngilizlerin taraftar kültürünün aslında köklerinde İtalyanlar daha fazla var. O kale arkası tribündür, kendini o şehir ve takım üzerinden tanımlamaktır. Yani o başka bir şey. Türkiye'de de sonuçta var.
Tabii.
E, futbolun da getirdiği bir şey bence o birazcık. Diğer sporlarda daha aşırı olmayan bir şey o. E, onu çok Amerika ile karşılaştırmamak lazım tabii ki.
Ağzına sağlık abi.
Sevgiler abi. <laughs> O zaman bitiriyor muyuz?
Evet.
Hadi o zaman bitirelim.
Buyurun.
Zaten çok şey oldu.
Buyurun.
Ee, şey bugün sabahtan beri koşturuyoruz. Arabamızla mı döneceğiz yoksa?
Ben seni bırakırım. Sen merak etme. Araba bende.
<laughs> İyi, tamam. M G İşbirliği hazırladığımız Sıkça Sorulan Sorular programımızda bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Bugün biraz hararetli oldu. Havuza girmek lazım şimdi buradan. Armağan. <laughs> Ee, yine sorularınızı bekliyoruz. Sezonumuzu daha bitirmiyoruz. Bazı programlarımızı YouTube'da sezon sonu yaptı ama bizim biraz daha var. Armağan'la sizlere yaz sıcağında da e, ulaşmaya devam edeceğiz biraz daha. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.